bakayım. Sıkı tutun. Elimi tut. Hayat. Senin suçun değildi. Raporu okudun mu? Evet. <laughs> o zaman gerçeği biliyorsun. Sen elinden geleni yaptın. Arkadaşına inandın mı? Ona saygı duydun mu? O zaman artık kendini suçlama. Maki? Seni ne Sen benim dostumsun. sen görevimsin. Dur! sen görevimsin! Ben hep seninleyim. Hadi bitir görevi.